Devran, ne yapıyorsun orada?
Siz benim oğlumu bu kızla evlendiremezsin.
Her zamanki baban işte.
Bunu size teslim.
Akşama kınamız var. Hazırlanın.
Nasıl yani biz?
Ben sana öğreteceğim.
Dizinin yeni bölümünde Devran içinde bulunduğu karmaşadan sıyrılıp artık kendi yolunu çizme kararı alıyor. Bu karar onun için geri dönüşü olmayan bir sürecin başlangıcı olacak. Bu bölümde Devran ile ailesi arasında uzun zamandır bastırılan duygular gün yüzüne çıkıyor ve büyük bir çatışma patlak veriyor. Her kelime, her bakış gerilimi daha da körüklüyor. Bu sırada Fırat da sessizliğini bozuyor ve yeniden Devran'ın karşısına bir engel olarak çıkıyor. Geçmişin hesapları şimdi daha ağır bir yükle Devran'ın omuzlarına çöküyor. Sezon finaline adım adım yaklaşırken Azize ve Devran için sanki her şey nihayet güzel olacak gibi görünüyor. Umutlar yeşeriyor.